Merhaba güzel yurdumun güzel insanları. Mafya savaşları devam ediyor. Cendere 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 cen. Harika bir videoyla daha karşınızdayız. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Enerjimiz yüksek mi? Ula dişlerim gıcırdadı. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuza geçelim. Evinizin merdivenlerinde korkuluk varsa dikkat edin arkadaşlar. Yeni hırsızlık bu korkulukları çalma hırsızlığı arkadaşlar. Bu bir ay önce İstanbul Halkalı tarafında bir takipçim göndermişti bana bir fotoğraf. Abi işten eve geldim. Akşam 7'de merdivenin korkuluklarını çalmışlar. Güldük eğlendik. Ya dedik olur mu öyle şey falan. Şimdi de İstanbul Ümraniye'de milletin gözünün önünde gündüz vakti arkadaşlar. Adam geliyor. Bak herkesin önünde. Öyle hiç korkmak yok. Çekinmek yok. Geliyor abi tak. Kırıyor abi korkuluğu. Yüklüyor arabaya götürüyor. Milletin gözünün önünde yaşanıyor bu olay. Millet de böyle izliyor, bakıyor. Mala bakar gibi. He, ne oluyor? Öküzün trene baktığı gibi bakın böyle. Hiç demeyin oğlum niye kırıyorsunuz? Neden kırıyorsunuz? <laughs> Yani sen kimsin? Ya akıl alır gibi değil. Hadi diyelim ki onu anladık. Eyvallah da ulan hiç mi ya o binada veya ora kurum mu nereyse artık orada bir görevli bir kimse yok. Komşulardan birisi de demiyor mu ya abi ya da site güvenliği. La hayırdır babacığım yani. Sen kimsin? Adam gelmiş elini kolunu sallaya sallaya kırıp götürüyor ya. Aman dikkat edin arkadaşlar. Yani merdiven korkuluklarını sigortalatın. Ya hırsızlar buna yöneldiyse bu pirinç mi oluyor bu malzeme? Alüminyum mu? Neyse artık. Muhtemelen iyi para ediyordur. İyi para ettiğinden dolayı buraları sigortalatın. Valla büyük zarar edersiniz. Efendim Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati yabancı yatırımcılara briefing vermiş. He. Yabancı yatırımcılara diyor ki yav diyor oturduğunuz yerden Türkiye'ye yatırım yapmakla olmaz diyor yav. Yav bir gelin yav. Bir İstanbul'u gezdirelim yav. He? Bir Sultanahmet'i tabii bir Ayasofya'yı bir gezin ya, bir görün. İstanbul çok güzel diyor. He. La sanki o yabancı yatırımcılar hayatlarında hiç İstanbul'u görmemişler, İstanbul'a gelmemişler. Bir kere sen buradan dalar buradan girersen adamlar seni rezil eder. Nebati buradan olmaz. Gel sana bir Diyarbakır'ı gezdirelim diyeceksin. Tabii bir Urfa'yı gezdirelim diyeceksin. Bir Adıyaman'ı gezdirelim diyeceksin. Bakın buralar bizim kültürümüz, mirasımız. Bir Erzurum'a götüreceksin, bir cağ kebap yedireceksin. Şişi 100 liradan he. Adamları önce oradan geçireceksin. <laughs> Ondan sonra adamlar yatırım yapar yapmaz. Zaten adamlar doğuyu görseler Yatırım yapmazlar da neyse artık. Yani doğuya yatırım yapılmadığından dolayı ulan bunlar kendi vatanına yatırım yapmıyor. Kendi insanına biz bunlara niye yatırım yapalım derler. Şimdi bazıları yanlış anlarlar da. Şimdi tabii bu yabancı yatırımcılara diyor ki Nebati, bu ülkeye yatırım yaparsanız canınız da malınız da güven altındadır. İyi de Sayın Nebati, sen Türkiye'nin Hazine ve Maliye Bakanısın. Sormak lazım ya. Bir yabancı yatırımcıya canınız da malınız da güven altındadır neden dersin? Yabancı yatırımcı sana biz Türkiye'ye yatırım yaptığımızda paramızın batacağından, geri alamayacağımızdan korkuyoruz mu dedi. Burada biz risk görüyoruz mu dedi. Bu riski alamayacağımızdan dolayı da paramızı yatıramıyoruz mu dedi. Bunun yanı sıra bu yabancı yatırımcılar yarın öbürsü gün terörist ilan edilmekten korkuyoruz. Ülke olarak bizi terörist ilan edebilirsiniz mi dedi. Siz de bu insanlara malınızda canınızda hani bizim garantimiz, bizim güvencemiz altında mı diyorsunuz? Abi adamlar daha ne desinler? Sen eğer yabancı yatırımcıya malında canında güven altındadır diyorsan o iş orada bitmiştir zaten. O iş orada bitmiştir zaten. Sen ülkesin ya, sen Türkiye'yi temsil ediyorsun ya. Sen nasıl yabancı yatırımcıya bunu söylersin? Abi biz kaçıncı dünya ülkesiyiz Allah aşkına? Yabancı yatırımcıya malında canında güven altında. Biz Afrika mıyız lan? Biz Afrika mıyız ki? Buraya bunlar parasını yatırırsa ölüm tehlikesi var. Adamlar daha bizi nasıl essinler arkadaşlar, Allah aşkına bir düşünün ya. Adamlar daha bizi nasıl essinler ya. Adalet Platformu'nun başkanı Adem Çevik daha önce İstanbul Sözleşmesi ile ilgili açıklamalarda bulunmuş. Demek ki önemli bir şahıs. Beyefendi Diyanete, camilere çağrıda bulunuyor. Diyor ki 18 Mart'ta diyor bütün camilerde bir açıklama yapılsın, bir dua edilsin. Ne açıklaması ne duası? Efendim ilk madde devletin dini İslam'dır. Bu maddeyle anayasa yapalım. Şimdi çok güzel dedin, evet bu anayasayı yapalım. Yaptık anayasayı. Yarın öbürsü gün siz gittiniz, başkası da geldi. O da devletin dini Hristiyanlıktır. Böyle bir anayasa yapıyoruz dedi. Başkası geldi, devletin dini Zerdüşlüktür dedi. Bir anayasa yaptı.
Başkası geldi, devletin dini Pikachu'dur. <laughs> Ya kardeşim kafayı mı yediniz ya? <laughs> Allah aşkına ya. Anayasalar din üzerine mi yapılıyor? Hadi yaptık diyelim din üzerine anayasayı. Şimdi bu şeriat hukukunda hırsızın kolu kesilir. Babacım hangi birizin kolunu keseceğiz? He, hele bir söyle. Ulan kestiğimiz kollardan şey yap, müze yaparız lan. Müze yaparız. Hey hey yavrum hey. Çolak çolak gezersiz. Bir de çıkmış İslam hukukuna göre devletin dini İslam'dır he. Buna göre anayasa yapacağız. Ya bu bir nevi son çare, son kurtuluş. Hani son atışlar. Ya yapalım bunu, millet desin ki o devlet olarak İslam dinine döndük. Ya senin halkın hırsızı koruyan, kollayan bir halk. Senin halkın tamam mı, çalıyor ama çalışıyor diyen bir halk. Senin halkın benim hırsızım diyen bir halk. Senin halkın halifedir bu kardeşim, tabii ki çalacak diyen bir halk. Senin halkın ya peygamberden sonra bir peygamber gelecek olsaydı o Recep Tayyip Erdoğan'dı diyen bir halk. Diyeni destekleyen bir halk. Diyeni alkışlayan bir halk. Vallahi de billahi de kocamı boşayıp Recep Tayyip Erdoğan'a kuma olasım var diyen bir halk. Veya bunları destekleyen bir halk. Sen kalkmış İslam dininden bahsediyorsun. Oğlum sen ülke olarak İslam'ı zaten yaşamıyorsun ki. İslam dediğiniz şey camiye gidip namaz kılmaktan, oruç zamanında oruç tutmaktan ibaret bir şeyse bu İslam değil zaten. İslam sadece iki şey üzerine bina edilemez. Yani Müslüman da ahlak olur. Millet ahlakı yok. Ahlaksızlaşmış. Lan buraya kadar güzel konuştum. Vallahi bu kadar yeter. Yeni parti kuran Tansu Çiller diyor ki koalisyonlar ülkeye darbelerden daha çok zarar verdi. He. Sormak lazım Sayın Çiller, ne yapalım peki? Ne önerirsiniz? Yani sonuçta ortada bir Millet İttifakı var, bir de Cumhur İttifakı var. Millet İttifakı'nda koalisyon var. Ne yapalım şimdi? Bunlar bize çok zarar verir diye gidelim ülkeye 20 yıldır zarar veren Cumhur İttifakı'na, Erdoğan'a mı oy verelim? Abi Cumhur İttifakı'nda da MHP var dersiniz şimdi. Ya siz onu <laughs> hala parti olarak sayıyor musunuz? Lan barajı düşürdüler %7'ye, onu bile alamaz. O kadar durumu kötü. Onu parti olarak görmeyelim. O istetme. Yarın öbürsü gün HDP ile AKP kanka olursa, olma gibi bir ihtimal olursa zaten Bahçeli'yi aradan çıkartırlar. Muhtemelen Sayın Bahçeli FETÖ'nün bir üyesi de olabilir. Belli olmaz. Derler mi derler. Fotoğraflar çıkar maklube yerken falan. <laughs> Olur mu olur. Hop MHP saf dışı. Olabilir. Ondan dolayı pek fazla şey etmemek lazım. Yani burada Çiller acaba subliminal bir mesaj verip Yani siz Millet İttifakı'na oy vermeyin, gidin Cumhur İttifakı'na oy verin mi diyor. Ya da yani koalisyonlar bu ülkelere darbelerden daha çok zarar verdi diyerek darbeci komutanlara subliminal bir mesaj veriyor da beni destekleyin, ben geldim, ben daha ölmedim mi diyor. Anlamak mümkün değil de sen niye geldin kız? He? Param mı bitti? Hani bu tiktokerler, miktokerler var ya, canlı yayınları bırakıyorlar, kızı bırakıyorlar, sonra tekrardan geliyorlar. Onlara diyorlar niye geldin? Onlar da diyor ki param bitti. Param mı bitti? O kadar para götürdünüz. Allah Allah. Nasıl bitirdin kız o kadar parayı? He? Vay be. Sen de haklısın. Kıbrıs'ın kumarhaneler kralı Halil Falyalı suikaste kurban gitmişti. Falyalı'nın kardeşi Sedat Peker'le kavgaya tutuştu. Falyalı'nın kardeşi Sedat Peker kavgasının 3. roundunda Falyalı'nın kardeşi diyor ki Sedat Peker, abim Halil Falyalı'yla görüşmek istedi. Sedat Peker buna çok kızdı, çok sinirlendi. Olayın aslı nedir anlatayım dedi. Ben piyasada Berber Yaşar olarak bilinen şahsı bayram kutlaması için aradım diyor Sedat abi. Yaşar abi, bayramın mübarek olsun dedim. Yaşar da benim bayramımı kutladı. Bu arada yanımda bak kim var dedi. Kim var abi dedim. Telefonu uzattı. Ben Halil Falyalı deyince beynimden vurulmuşa döndüm diyor Sedat abi. Bayramını kutluyorum diyor Halil Falyalı Sedat Peker'e. Ben diyor senin gibi rahmetsizlerin bayramını kutlamam diyor Sedat abi. Evet. Sen diyor önce insanlarla dost olursun, sonra onları sırtından vurursun. Senin gibilerle tanışmak istemem. Senin de bayramın kutlu olsun dedim, kapattım. Olayın aslı budur. Polis arkadaşlara söyleyin. Araştırsınlar, bulsunlar. Hatta karının biriyle röportaj yapacakmış da he. İşte orada da o da vardı falan filan. Inter Milan saymış saymış. Ancak ben böyle Halil Falyalı gibilerle tanışmayı kendime zul sayarım. He, Atatürk olsaydı tanışmak ister. Zaten Atatürk'ü bir kenara sıkıştırmasanız olmaz. Atatürk'ü bir kenara sıkıştırmasanız olmaz. Dönemine, devrine göre hareket ediyorsunuz. He. Dönem siyasal İslamcıların dönemi he. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Dönem Atatürkçülerin dönemi oluyor. Atatürk.
Kalbimizde yaşıyor. Ya abi bırakın bu işleri. <laughs> Ya bırakın bu işleri ya. Ya elini açıp dua ettiğin zaman bilmiyorum sana inanan, sana güvenen kitle. Atatürk dediğin zaman sana inanan, sana güvenen kitle. Ya benim bu kadar basit olmamalı ya. Bu kadar basit olmamalı. Atatürk olsaydı tanışmak isterdim. Konunun Atatürk'le ne alakası var şimdi? He? Ha bu arada Falyalı'nın kardeşi de demiş ki benim abim demiş şehit oldu. Ha şehit. Ne şehidi? Kumarhane şehidi. Şimdi Falyalı zengin adam tabii. Şimdi Kıbrıs'ta kaldığı evi görmüşsünüzdür arkadaşlar. Şimdi böyle adamlar öldükleri zaman tabii görünürde ne oluyor? 1,5-2 metreye 30 santimlik 40 santimlik toprak. Ama şimdi bunlar cennete giderler. Cennete gittikleri zaman dünyada böyle yerde rahat eden adamlar cennette yani küçücük villalarda olmaz babako. Tamam mı? Bunlar şimdi Kevser havuzunun tam böyle üst kısımlarında, tamam mı? Dağın yamacından Kevser havuzunu görür bir vaziyette. Canları istediğinde böyle inip Kevser havuzundan şarap içecekleri bir ortam olmasını isterler. Evet, mantıklı geldi. Evet, senin abin şehit. Allah rahmet eylesin. 2010 yılında çalınan KPSS sorularıyla ilgili Fethullah Gülen'in yeğeni Muhammed Said Gülen olması lazım. Adamı tutuklamışlar. 6 yıl ceza vermişler. Yatmış çıkmış şimdi. Nasıl çıkar diye haber yapılıyor. Çıkmaması lazım. Tamam işte 6 yıl ceza vermiş senin mahkemen. Çıkmış işte 6 yıl yatmış çıkmış. Ne istiyorsun? <laughs> Yani adam 6 yıl vermişler de adam 2 yıl yatıp çıkmamış sonuçta. 6 yıl vermişler, 6 yıl yatmış çıkmış. İyi de sorular 2010 yılında çalınmış. Peki bu ne zaman tutuklanmış? 2016 darbesinden sonra. Peki şu soruyu sormak lazım. Niye bu kadar beklediniz? Niye bu kadar beklediniz? 2010'da sorular çalınmış, 2012'de, 2013'te. Sosyal medyada orada burada bu olay konuşuluyor. Haber olmuş. Niye gerekeni yapmadınız? Şimdi bunu neden söylüyoruz? Şundan dolayı arkadaşlar, 15 Temmuz darbesinden sonra alınan ifadelerde işkence yapıldığı, insanların nasıl tehdit edildiğini biliyoruz. Burada haberini de yaptık. Şimdi bu adamı 15 Temmuz'dan sonra tutuklamışlar. 15 Temmuz'dan sonra tutukladın. İfadesini alırken bu adama ne kadar işkence yaptın? O ifadeyi işkence altında mı verdi? Adamı neyle tehdit ettin de? Genelde bu iş şöyle oluyor. Diyelim bir insan Onu suçlayacaklar. Katalog getirirler. Bunlardan hangisini tanıyorsun? Tamam mı? Sen de gösterirsin şunu bunu. Tehdit ederler, işkence ederler. Elektrik verirler. Ya bir sürü işkence çeşidi var. Ya da bir dosya getirirler. Sen o dosyayı okuyamazsın zaten. Buraya imza at derler. Ben atmıyorum dersin. İşkence ederler sana. Okumadan, bakmadan. Zaten okumana fırsat da vermiyor ya. Buraya imzanı at. Attın imzayı. Kimler suçlandı? Hangi suçları üzerine aldın belli değil. 15 Temmuz'dan sonra olanlar bunlar arkadaşlar. Olanlar bunlar. Şimdi bu arkadaşın nasıl bir ifade verdiğini bilmiyoruz. 6 yılda yatmış. Çıkmış şimdi. Ben de şu soruyu soruyorum. Bu arkadaş soruları çaldı diyoruz ya. Bir binanın içine mi girdi çaldı? Yani bu soruları bu arkadaşa kim getirdi? Getiren AKP içerisinden biri. O nerede? O ceza aldı mı? Belli değil. Düşündürücü. AKP'li eski isimlerden Binali Yıldırım çiftçiye seslendi. Korkmayın. Maliyetler fazla diye, giderler fazla diye korkmayın. Mazottan korkmayın. Gübreden korkmayın. Ekin. Ne olursa olsun ekin kardeşler, ekin, aç kalacağız, aç kalacağız. Ekin. Ne olur ekin, siz ekmezseniz yarın öbürsü gün bu millet pazara gider, daha da fazla para verir. Biz oy alamayız, siz ekin. Bizi ayakta tutacak olanlar sizlersiniz. Demiş gitmiş, o kadar yani. <laughs> Ya kardeş iyi de ya bir Allah'ın kulu da demiyor ki ya bu adamlar 20 lira olmuş mazot, benzin. Ya bu adam traktörüne bu mazotu, benzini nasıl alacak? Hangi parayla alacak? Gübrenin fiyatı en son kaç paraydı la? Tonu 2500-3000 liraydı, bıraktım. Şu an ne kadar bilmiyorum arkadaşlar. Yalan olmasın. Bilen arkadaşlar yorumlara yazın. Çiftçi arkadaşlar maliyetleri. Şimdi nasıl olacak ya? Nasıl olacak? Saman saman hayvanın önüne koymuş olduğun saman var ya, en böyle kalitesiz olan saman. Normalde Almanya'da arkadaşlar o samanı, otu, sarı olan ot var ya, hayvanın altına sererler. Hayvan onun üstüne pisler, bizde bu hayvana veriliyor. En kalitesiz olan ot. Ulan bu otun bile bir tonu olmuş 2000 lira. Sen kalkmışsın adamlara diyorsun ki ekin, biçin, maliyetlerden kaçınmayın. Çiftçiler de isyan ediyor. Gel ek diyor. Gel ek. Tarım Kredi Kooperatifinden git %45 krediyle al faizli şeyi. Gel ek diyor.
Nasıl ekeceksin diyor. Nasıl ayakta duracaksın? Sadece devlet olarak şunu yapıyorsunuz. Ekin. Ya bir destek olalım yok. Abi biz olduk. Ne zaman oldun? 2010'da, 2013'te. Ya biz 2022 yılındayız ya. Seneye hani uzaya çıkacaktık? Seneye uzaya çıkacağız sözde. Hem de sert iniş, hard seviyoruz. Çiftçiye ekin diye yalvarıyoruz. Niye? Fiyatlar artıyor, yetişemiyoruz maliyetlere. Dolar aldı başını gitti, yurt dışından getirtemiyoruz. Burada aslında millete subliminal bir mesaj var. Yani ne yapın nedin, etrafınızdaki çiftçi arkadaşları gaza getirin, bir şekilde ektirin. Bu işin sonunda girecek olan size girecek diyor Binali Yıldırım. Yani keşke o Venezuela'da o beyaz pudra şekeri ekilen bir şey olsaydı da bizim çiftçi arkadaşlar kar marjı çok yüksek olan o pudra şekerini ekselerdi. Tabii canım, o zaman ne mazottan şikayet ederlerdi, ne gübreden şikayet ederlerdi, ne de Tarım Kredi Kooperatifi'nin %45 faizli vermiş olduğu krediden şikayet ederlerdi. Hiçbiri cezaevine girmezdi. Hiçbirinin traktörüne çökmezlerdi mesela. Yani niye? Çünkü pudra şekeri para ediyor. Düşündürücü. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir kusurumuz olduysa affola, hakkınızı helal edin. Başınızı şişirdik. Bir kardeşimiz şu soruyu sormuş. Abi neden hep aynı şeyleri giyiyorsun? Fakirim. Ondan dolayı. <laughs> Ya şimdi çalıştığımız stüdyo, ışıkta bir tuhaflık var. En kaliteli ışıkları kullanıyoruz. Kullandığımız kamera da kaliteli olduğu halde bir türlü ışık sorununu çözemedik. Arkadaki perde siyah oluyor. Işık saçma sapan vuruyor. Hani giydiğimiz giysi açık olması lazım. Fazla da seçenek yok. Seçenek olmadığından dolayı da arkadaşlar aynı şeyleri giyiyoruz. Oysa ki bizim zaten 2 tane 3 tane aynı renkte kazağımız var. Aslında biz aynı şeyi giymiyoruz. Mesela bunu özel tiktirdim he. Dünyanın parasını verdim. Tabii İtalyan. He, İtalyan şeylere, terzilere tiktirdim bunu. Özel dikim zaten böyle dikiş yerlerinden de bellidir. Yok la yok, bacım dikti. <laughs> Yani onun için arkadaşlar hep aynı şeyi giyiyormuşuz gibi görünüyor. Oysa ki aynı değil. 2-3 tane var, haberiniz olsun. Kendinize möhkem bakın. Allah'a emanet olun. İnşallah yarın görüşürüz.